Peki şimdi gelelim Rezan Epözdemir konusuna. Epeydir tartışılıyor. Şu an işte şeyde X'te de trend topiklerde üst sıralarda yer alıyor. Rezan Epözdemir'le alakalı kanaatini merak ediyorum doğrusu. Neler yaşanıyor, ne oluyor? Bakabildin mi dosyaya?
Ya şimdi şöyle, tabii meslektaşımız, beraber program da yaptık onunla birkaç defa. Yani çok net konuşmak istemiyorum bu aşamada. Ama şunu söyleyebilirim. Gördüğüm şu, yani öyle bir hayat yaşamak lazım ki zora düştüğünüzde, iftiraya uğradığınızda ya bu adam bu işi yapmaz diyebilecek kaç kişi var? Adamlığınız bununla ölçülüyor. Rezan olayında ben bunu gördüm. Ya adamla ilgili bir tek olumlu yorum olmaz mı? Bir tek bu işi bu adam yapamaz, yapmaz diyen çıkmaz mı ya? Ben buna üzülüyorum. He, bir avukatın bu kadar paralar kazanması ya çok yanlış yaptı her şeyi. Yani Osimhen'e ben 2,5 milyon euro vereceğim falan. Ya hayırdır? Ya hayırdır? Ya devlet sorar. Hayırdır? Sen nasıl veriyorsun kardeş? Yani vergi dairesi, maliye bunu sorar ya. Dünyanın her hukuk ülkesinde bunu sorulur. Sen bir avukat olarak, avukatlar kiralarını ödeyemiyorlar ya. Sen nasıl bir futbolcuya 2,5 milyon euro nasıl veriyorsun arkadaş? Bir gel bakalım ya. Ya bu en basit mantıktır ya. Ya buna karşı çıkan, bu soruşturmaya karşı çıkan zihniyeti ben anlamıyorum ya.
Ertuğrul Akar,
Hiç mi kendilerinden pay çıkmıyorlar?
senin de şimdi meslektaşın, bunu da sormadan edemeyiz. Yani Münevver Karabulut gibi çok kamuoyuna mal olmuş hadiselerin avukatlığını yapması, son dönemde işte o Cem denen şahsın mezarının tekrar açılmasıyla bir kez daha Türkiye'nin gündemine gelmesi gibi konular onu aslında Türkiye'nin en ünlü tırnak içinde ya da en medyatik avukatlarından biri haline getirdi.
Abi sen ünlü dediğin, ya ünlü dediğin, ya bir dakika, ünlü dediğin kim senin?
Bu kazancına yansıyor.
Yani neye göre ünlü olarak değerlendiriyorsun?
Yani bilinmiş medyada tanınan bir isim haline gelmişti. Bu işlerine yansımış.
Abi ben de medyada bilinen bir adamım. Ya ben de medyada bilinen bir adamım.
O kadar kazanamaz mı?
2012 marka bir arabam var ya. Ya kusura bakmayın, konuşturmayın beni ya. Ben de avukatım. Çıkayım sokağa, kaç tane adam sarılıyor. Allah senden razı olsun diye. Kaç tane?
Ya ama insanların zoruna gider. Ben bir futbolcuya 2,5 milyon euro veririm diye şov yaparsan, anladın mı? İnsanların zoruna gider. Devlet bu milletin hakkını sorar. Ya hayırdır baba? Meşhur. Neyin meşhuru? Meşhursa ben de meşhurum. Ne yapayım meşhurluğu? Bu cebime para koymuyor ki bu. Ben tam tersini söylüyorum. Bak, tanınmak bana para kaybettiriyor. Çünkü tarafım. Tarafım, siyasiyim artık ben. Para kaybediyorum diyorum. Bak, tanınmak nasıl para kazandırıyor? Bana biri anlatsın ya. Yani savcının, hakimin karşısına çıktığında bu avukat tanınan birisi, hadi biz red verecekken kabul mü verelim diyor. Ne diyor ben bilmiyorum. Biri bana anlatsın ya. Tanınmanın nasıl bir avantajı var ya? Ben tanınmayı tehdit, şantaj, kıskançlık, beddua, hakaret, küfür olarak yaşıyorum. Sağ olsun dışarıdaki sevenlerimiz sarılıyorlar. O manevi destek onu törpülüyor ama abi bu nasıl? Ben biri bana anlatsın, ben de kazanayım abi o paralar o zaman. Ya kusura bakmayın ya. Her işin bir ölçüsü var. Bak, ölçü deyince aklıma ne geldi bak. İnsan kaderini yaşıyor, biliyor musun? Bak kader, kader ne demektir? Kader kadr kökünden gelir. Kadr. Kadar. Şu kadar yaparsın. Bu kadar verirsin. Kadardır, ölçüdür. Ölçü kaçırdığında, yani o kadar dediğimiz var ya, kadar. Ne kadar istiyorsun? Kadar. İşte onu kaçırdığında vay kaderim böyleymiş demeyeceksin. O ölçüyü anladın mı? Kaçırmayacaksın. İşte kader böyle yaşanır. İnsan kendi tetikler kaderini. Allah'a suç atmak yok. Kadere suç atmak yok. Ölçüyü sen belirleyeceksin. Kimse kusura bakmasın. Birisi bu meşhur olmanın getirdiği para kazanç yolunu gelsin Allah rızası için bana da anlatsın. Arabamı değişeyim. 2012 300 bine yaklaştı. Bu baba kimse kusura bakmasın yani. Ben avukat Ertuğrul Akar'ım.
Eyvallah. Şimdi demek o kadar paralar kazanmak yok diyorsun.
Anladın mı? Yok abi, boşu para kaybediyoruz biz ya. Ya adam benim ofisimden gördüğü fotoğraftan rahatsız olup para işi geri alıyor, anladın mı? Ya neyin para kazanması ya? <clears throat>
Yani şu an Ekrem İmamoğlu'nu seven birisi seni avukatı olarak hiçbir zaman görmek istemez herhalde duruşmada, öyle mi?
Abi görmek ister mi? Allah aşkına. Bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Ama şimdi dosya ayrı, senin siyasi görüşün ayrı, öyle bir ayrım yok mu?
Bak. Ay, abi geçin o işleri. Ay, nerede yaşıyorsun? Uzayda mı yaşıyorsunuz? Bak ben sana bir şey söyleyeceğim.
Bu sol taraf zaten bütün terör eylemleri olsun, kaçakçılık, uyuşturucu, o bu, siyasi davalar zaten gelmezler. Ben duruşum ortada. Gelseler almam. Bu taraf aman açığımızı bilmesin diye gelmez. Peki bu para nereden kazanılıyor kardeş? Ne bu taraf gelir ne bu taraf gelir. Peki bu parayı nereden kazanacağım ben? Ya bu tanınmıştı. Boş ver. Bak arıyorlar adamlar beni. Bak buraları yayınla. Adam diyor ki Ertuğrul'cum diyor çok biliniyorsun. Çok öndesin. Bak sıkıntı olur. Ya ne sıkıntı olur oğlum?
Mesleği mi?
Ya oğlum ne sıkıntı olur? İhale mi almışım? Kurum mu bağlamışım? Para mı kazanıyorum? Partiye bağlantım mı var? Makamda mı oturuyorum? Bana ne sıkıntınız olabilir sizin ya? Bana ne? Ben hür generalim.
Yanlış yapan korkar diyorsun.
Yanlış yapan korkar abi. Bana ne sıkıntınız olabilir? Param mı keseceksiniz? İşim mi kes? Ne yapabilirsiniz siz bana ya? İftira atacağınız hiçbir şeyiniz de yok.
Doğru söylüyorsun.
İftira da atamazsınız.
Doğruların yardımcısıdır Hazreti Allah.
Tutmaz. Savcı beni şimdi çağırdı. Dedi ki oğlum sen rüşvet yemişsin. Baba benim arabanın 2012 model anahtarını bırakırım. Derim ki al bunu da götür sanayiye. Rüşvetle aldım 2012 araba. Ve bakalım nasıl oluyor bu iş. Ne diyeceksin abi 2012 arabası olan adama ne diyeceksin sen? Biz bilmiyoruz abi, milyonluk arabaları yok. Anladın mı yani?
Evet.
Ya, yani meseleler başka.
Ertuğrul Akar, şimdi yine X'te denk geldim. Bir bilgi şöyle diyor bak, Erden Timur'la Rezan Epözdemir Hukuk Fakültesinden sınıf arkadaşıymış. Aynı zamanda İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek de aynı sınıftaymış diyor. Duydun mu daha önce bunu? Öyle miymiş?
Ya bilmiyorum, duymadım, tahmin etmiyorum yani. Olabilir de yani bu neyi değiştirir bilmiyorum.
Sınıf arkadaşı olabilirler. Bu bir rastlantı. Bu bir rastlantı da olabilir. Evet, sınıf arkadaşı olabilirler. Yani üçü de tanınan isimler.
Abi bak bu dava çok saçma.
Şimdi bu başsavcı üzerinden bir şey de baskı vesaire süreci konuşuluyor mesela.
Bak
Ne diyorsun yani bir başsavcıya nasıl baskı kurulur? Yargıya müdahale girişimleri nasıl olur?
bak ben çok rahatsız oldum bu süreçten. Bak net söyleyeyim sana. Çıldırmak üzereyim. Ne demek ya? Rezan Epözdemir kim ya? Alelade bir adam senin benim gibi. Ya siz, ya bunlar nasıl iddialardır? Başsavcıya baskı yapılıyor. Telefon şifresinin verilmemesi için. Ya siz kimsiniz ya? Devlet bunların eline mi kalmış? İftiraysa çıkın bunu açıklayın. Böyle bir iftira da normal değil yani. Niye biri birine böyle bir iftira atsın? Ülkenin başsavcısı isminin ne önemi var?
Ya bir başsavcıya alelade bir rüşvet soruşturması için baskı yapmak ne demektir ya? Biz Muz Cumhuriyetimiz ya. Sayın Cumhurbaşkanı'na çağrıda bulunuluyor. Başsavcıyı koru diye. Ulan başsavcı devleti korur. Başsavcı adaleti korur. Cumhurbaşkanı dönüp başsavcıya bakar zaten. Benim hakkımı da koru diye. Başsavcı korunsun diye Cumhurbaşkanı'na yalvarılmaz. Ya nasıl bu işler anlamıyorum.
Niye böyle bir çağrı yapılıyor ki? Ne olabilir yani? Başsavcı görevinden mi alınır?
Onu da bilmiyorum. Yani başsavcıya bu soruşturma yapılmasın diye mi baskı yapılıyor? Bunun telefonu alınmasın diye mi baskı yapılıyor? Serbest bırakılsın diye mi baskı yapılıyor? Hukuk referansla mı işliyor? Hukuk tanıdıkla mı işliyor?
Ertuğrul Akar, bu baskı dediğin şeyi biraz açalım mı? Şimdi biz filmlerden görüyoruz. Mesela ne bileyim Kurtlar Vadisi izlerdim ben bir dönem. Orada hep kirli işler nasıl döner? Bir adam gider, senin kirli çamaşırların var bak der. Şu işi yapmazsan bunları ifşa edeceğiz der. Kirli çamaşırı yoksa çoluğuyla çocuğuyla vesaire tehdit eder falan yapar. Ama bunlar filmlerde oluyor. Gerçekte yargıyı baskı altına almak nasıl oluyor?
Bakın şimdi bunlar sıkıntılı konular. Şimdi baskı altına almak demek, bir, siyasal nüfuzla bunu yapabilirsiniz. İki, maddiyatla bunu yapabilirsiniz. Üç, tehdit ve şantajla bunu yapabilirsiniz. Dört, Epstein adası tarzı, bal tuzağı, Mossad, FETÖ tuzağı, insanları kandırıp kaset, video, ses kayıtları vesaire bu yolla yapabilirsiniz. Bunun birçok yolu var. Bunlar dizilerde değil, gerçek hayatta var. Gerçek hayatta FETÖ'yü gördük işte. FETÖ'nün yargı yoluyla yaptıklarını biz görmedik mi? Neyin dizisi ya? 17-25 Temmuz olaylar, Aralık olaylarını biz görmedik mi? 15 Temmuz'u biz yaşamadık mı? Yani bunlar ya oluyor. Devlet bunları tespit ettiği an çöküyor. Bu sistem çöküyor. Ama devlet bu sistemi çökertmeye çalışırken devletin başsavcısına bu şekilde baskı yapmak şerefsizliktir. Alelade bir adam. Abi pis işlerin içine girmeyin. Ya bu şekil olmaz. Bakın şunu herkes kaçırıyor. Bak. Bir kere şunu algılamak lazım. Adalet için Hristiyan Batı menşeli pozitif hukuk dediğimiz bugünkü illa yazılı olan hukuka ihtiyaç yok. Adalet için hukuka ihtiyaç yok. Adalet için ahlaka, adalet için vicdana, adalet için töreye, adalet için inanca, temiz adam ve ahlaklı adam olmaya gerek var. Yani bir adamın Suç işlediğini, ona iftira mı atıldığını, bu noktada senin o algılama süzgecinden geçirerek, vicdan süzgecinden, ahlak süzgecinden, inanç süzgecinden geçirerek ya bunu bilirsin ya. İlla oraya yazılmasına gerek yok. Ya biz şu an onun peşindeyiz. Ya biz hukuk diyoruz. Peki bu hukuk neyin hukuku? Bu hukuk adaleti sağlıyor mu? Kimsenin umurunda değil. Hiç kimsenin umurunda değil. Adam diyor ki deliller var mı? Eksik. O zaman bunu tutuklama. O zaman buna ceza veremezsin. Ya kardeş, bu işler böyle olmaz. Adalet vicdan işidir. Hukuk vicdanı tatmin eder. Adaleti tesis ederse işe yarar. Ama bizde öyle olmaz. Niye olmaz? Abi çünkü sen başka bir yerden bir kıyafet alıp getirmişsin. Bana giydirmeye çalışmışsın. Olmamış, yırtılmış, her yerine yama yapmışım. Kıyafet kıyafet olmaktan çıkmış, rezil bir duruma gelmiş. Sen hala bende estetik arıyorsun. Olmaz. Çünkü benim değil o. Bu Rezan olayı da aynı. Bu Ekrem İmamoğlu olayı da aynı. Ya bakıyorsun sürekli dışarıdan bir yardım alma çabası. Niye? Ya çünkü adamların hukukunu uyguluyorsun ya. Adama şunu diyorlar. Bak biz senin hukukunu uyguluyoruz. Ama bu hükümet, bu devlet gözünü açtı. Adaleti tesis etmek için kim kimin neyidir ona bakmadan artık bir şeyler yapmaya başlıyor. Vatandaşın hakkını korumaya başlıyor. Ey İngiltere, ey Amerika gel. Onu diyorsunuz siz. Yoksa başsavcıya insan utanır ya. Yani şimdi ben devletin bir yetkilisi olsam, savcıyı arasam, başsavcıyı arasam, ben referans oluyorum desem, suçun mahiyeti ve vasfı mı değişiyor? Ben anlayamıyorum yani. Yani bunu Rezan dosyası için demiyorum. Yani genel itibariyle şimdi bu adam hırsızlık yapmış. Kamera görüntüleri var, ses kayıtları var veya adam öldürmüş. Deliller var. Yani biri araya girdiği zaman referansla nasıl oluyor? Ben anlamıyorum yani. Ya bu artık bu ahlak boyutlarını aşmıştır. Bu tartışmaların bak bu dosyalarla birlikte bu tartışmaların üzerine gitmek durumundayız. Toplum olarak. Yargı bu halde kullanılamaz. Yargı yani terazinin kantarı bu şekilde bozulamaz. Bunu hepimiz acısını ve sancısını çekeceğiz.
Şimdi bazı çevrelerden de şimdi çağrı yapılıyor dedin. Evet, bu bazen şey de olabiliyor tabii. Yani tırnak içinde ben seni o zaman desteklemiştim demek için yapanlar var. Yani bunu kabul edelim gerçekten de. Sadece biri bakıyor paylaşım yapmış. Ha diyor ben de yapayım yani. Adam hiç konuyla alakası olmayan, siyasetin de içerisinde bulunmayan birisi. Fakat bazen hani devletin ya da kendini temsil ettiğini düşündüğü o siyasi yapının ya da işte herhangi bir bağlanacağı noktaya yakın gördüğü için onun yanında konumlanmayı düşünüyor. Ve burada da işte herkesten her şeyden bağımsız onun yanında durma ihtiyacı hissediyor. Fakat bazı insanlar var ki toplumun, kamuoyunun yıllardır önünde olan, siyaset yapan isimler. Onlardan bazı açıklamalar gelince de insanlar ya ne oluyor, gerçekten bir şey mi var acaba diye düşünüyor. Nedir o? Yani özellikle Akın Gürlek üzerinden yapılmaya çalışılan şey her neyse, ortaya atılan iddialar, baskı vesaire iddiaları, bütün bunların neticesinde deniliyor ki Cumhurbaşkanı'nın itibarsızlaştırılması, Cumhurbaşkanı'nın altının oyulması gibi şeyler yatıyor.
Evet.
Bunu yaptırmayacağız vesaire gibi açıklamalar var mesela. Bu konuya nasıl yaklaşıyorsun? Gerçekten Erdoğan'ın altı mı oyuluyor?
<clears throat> Abi bir kere şunu söyleyeyim. Bir adamın altını oyabilmeniz için altında bir şeylerin olması lazım. Sayın Cumhurbaşkanı yıllardır tek başına zaten. Neyin altını oyuyorsunuz ki? Zaten adam kendisi dile geldi ben tek başımayım diye. Nasıl oyacaksın? Altında olmayan bir şey nasıl oyacaksın ya? Adamcağız zaten yalnız. Millet arkasında var. Siz Sayın Cumhurbaşkanı'nın arkasında durup da Ekrem İmamoğlu ile ilgili, bu süreçle ilgili, PKK süreciyle ilgili vesaire konuşan bir tane adam gördünüz mü ya? Sayın Cumhurbaşkanı'nın yükünü alacak bir tane adam gördün, göremezsin. O zaman neye oyuyorsun sen ya? Oyacak bir şey yok ki. Sayın Cumhurbaşkanı korkacak bir şey yok. Hiç kimseden çünkü bir beklentisi, bir bağı yok ki. Adamcağız yalnız. Korkusu da yok. O yüzden kimse Sayın Cumhurbaşkanı'nın altını oyamaz. Onun altını millet çimentoyla doldurdu. O kadro madro onlar geçti o işler. Onun için bu alt oyma değil. Bu çıkar gruplarının menfaat çatışmasıdır. Onu da Cumhurbaşkanı'nın altını oyma olarak tanımlayıp koruma kalkanı yapıyorlar. Bak ben reisçiyim, onu savunuyorum. Ya sen onu savunuyorsun da dönüp bu taraftan niye boncuk dağıtıyorsun mesela? Niye başsavcıyla ilgili konuşuyorsun mesela? Mesela niye gidip tutuklu hakkında iddialar olan, ciddi iddialar olan belediye başkanlarını ziyaret edip çıkışta da saçmalıyorsun?
Anlatabiliyor muyum? Buradaki mesele Sayın Cumhurbaşkanı'nın altının oyulmasından ziyade kendi çıkarları için insanların birbirine girmesidir. Mesele budur.
Özellikle Bülent Arınç'la bir münakaşa ya da bir söz alışı mı desek ona, bir tartışmanın ortasındaydın. Bunu bütün yönleriyle aslında konuşmak isterim. Çünkü kendisi de bir YouTube kanalında konuştu. Sen de bir YouTube kanalında genişçe bir cevap vermek istersin belki konuya. Bazı siyasetçiler Bülent Arınç'a herkes, özellikle AK Parti'yi seven herkes hürmet ediyor yıllardır. Onun sözleri de önemli ama zaman zaman öyle çıkışlar yapıyor ki herkesin kafası karışıyor. Kısaca onu değerlendirmeni rica edeyim, öylece veda edelim.
Şimdi benim derdim riyakarlık, ikiyüzlülüktedir. Burada ismin önemi yok. Hem oğlunu milletvekili yapacaksın, hem oğlunun milletvekili olduğu parti ve onun liderini eleştireceksin. Hem de bunu yaparken de alakasız ve vicdansız örnekler vereceksin. Sayın Cumhurbaşkanı'nın şiir okumasından kaynaklı uğradığı zulüm ile bunların kurduğu bu teşkilat, bu hırsızlık çetesi olayını bir tutmak insanı çıldırtır. Tutuksuz yargılanacakmış, beyefendi hukukçuymuş. Geç o işleri Bülent Efendi, geç. Ekrem İmamoğlu da tutuksuz yargılanıyordu. Savcı Bey'e hakaret, valiye hakaret. Yürüyen davaları vardı, tutuksuzdu, doğru mu? Kaç defa savcı beyin çağrılmasından kaynaklı adliyeye gitti. Bunu gördük hepimiz, doğru mu? Demek ki gerekli yerde tutuksuz yargılanabiliyor bu adam. Burada gerekli ve Bülent Arınç sen bunu biliyorsun. Ve bunu meşrulaştırmak için Sayın Cumhurbaşkanı'nı kullanamazsın. Sen onu satamazsın. Bu verdiğin örnek bir liderin gördüğü zulmün bak meşrulaştırılmasıdır. Öyle şey olmaz. Bir hikayenin başlangıcını karalıyorsun. Bir liderin doğuşunu perdeliyorsun. Yol arkadaşım dediğin adamı satıyorsun. Ben buna kızarım. İsmin benim için bir önemi yok. Bülent Arınç olmuş, o olmuş, bu olmuş. Ben kimseyi tanımam. Benim için önemli. Ben milletimin ve liderimin menfaatine bakarım.
Şunu bilecek Bülent Arınç. Eskiyen lastikten sadece gıcırtı gelir abi. Eskiyen lastik arabayı uçuruma götürür. Ben eskiyen lastikli arabaya binmem. Ben eskiyen lastiği değiştiririm. Eskiyen lastiği değiştiririm. Kusura bakma. O zaman ya oğluna diyeceksin ki bunlar zulmediyor, yanlıştır. Gel orada milletvekili olmayacaksın. Ya da oğlun çıkıp diyecek ki babam yanlış konuşuyor. Ama sen Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaşadığı olay üzerinden, hukuken de alakasız olan bir mevzu üzerinden güya hukukçu kimliğini kullanıp insanlara güven vererek konuşman, kusura bakma, bende başka şeyleri düşündürtür. Sen pompacıları gezip pompacıların yanında ya bu FETÖ'cüler de mağdur oldular, hepsi pompacı oldu diye ağlayan adamsın. Bak o ya sen kimsin, cübbe giysen ne giymesen ne?
Bana cübbemi giydireceksiniz demiş.
Bak o ağladığın pompacılardan biri orman yakarken yakalandı Bülent Efendi. He? Daha çok konuşurum. Daha çok ağır konuşurum. Gerek yok. Ben muhatabım değil. Bitmiş gitmiş bir hikaye. Okumam. Eski hikaye geç. Yeni Türkiye'nin yeni nesli biziz. O eski lastikten gelen gıcırtılar az rahatsızlık verir. Değişeceğiz. Lastikleri değişeceğiz. Bunu söyleyeyim sana.
Peki. Ertuğrul Akar, çok teşekkür ederiz. Epey de konuştuk.
Ben teşekkür ederim.
Etraflıca konuşmaya devam edeceğiz. Takipte kalsın sevgili seyircilerimiz de diyelim. Hoşça kal.